Arkadaşlar selam, Converse One Star almayın demek için bu videoyu çekiyorum. Normalde bazılarınız biliyordur. Böyle giyiyorum ben ayakkabıları. Tamam mı? Böyle iki çift alıyorum. Farklı renklerde giyiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu ayakkabılar böyle eskimiş gözüküyor. Görüyor musunuz? Bu tarafı böyle bu renk olmuş. Halbuki bu renkmiş. Bu tarafı da bu renk olmuş. Halbuki bu renkmiş. Ve bu ayakkabıları alalı bir ay oldu ve şöyle giymediğim çiftlerimle karşılaştırayım. Bakın. Buyken bu oluyor. Buyken de bu olmuş. Geçiyorum. Buna bakalım. Bu mesela o kadar da fark yok arasında bence. Ama yine de o kadar mutsuz ediyor ki beni. Ben bu ayakkabıyı siyah diye almışım. Böyle olacak diye almışım. Kullandıkça laciverte döndü ve siyah pantolonla giyemiyorum. Almayın. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kanalıma hoş geldiniz. Oğlum şimdi ayakkabı, kıyafet falan paylaşınca bir garip oldu da paylaşmayacağım yani normalde. Bu beni sinir eden bir konu olduğu için paylaştım. Öyle ayakkabı, kıyafet falan paylaşmayacağım yani. Hedef kitle moda değil. Bunu söylemiş olayım. Öpüyorum. <laughs> Bay bay. <laughs>